Merhaba arkadaşlar, ben e, bugün sizlere bir oyun göstereceğim. Oyun Roblox'un aynısı. İlk önce alttaki kıyafet işaretine tıklıyoruz. İşte böyle bir avatarımız falan var. Avatarınızı böyle istediğiniz gibi hani düzenliyorsunuz falan filan. Neyse, buradan çıktım. Şimdi Brookhaven'a benzeyen oyuna gireceğim. Oyunun adı Ücretsiz Şehir. Başlaya basıyoruz. Şu an oyun yükleniyor. Gördüğünüz gibi oyun bu. Bu arada oyun kendi isim veriyor yani. İsmi mesela hani ben yazmadım. Bunu böyle kendi isim verdi. Yani isim düşünmenize gerek yok. Böyle avatar düzenleyebiliyoruz. Burayı hızlandırdım çünkü siz istediğiniz gibi bir avatar yapabilirsiniz. Ben kedili avatarı kullanacağım. Çünkü böyle tatlı falan filan işte. Şimdi size oyunu göstereyim. Yine emoteler var Roblox'taki gibi. Yani aynı emoteler zaten. Mesela e, zombi. Bu farklı bir emote ama güzel yani. Hani e, ya da ağla. Böyle ağlıyor karakter. Bu da böyle ölüm emotesi galiba. Biraz hızlı <laughs> öldü ama. Böyle mumya emotesi falan işte var böyle bir sürü. Şimdi e, chat de var burada. Mesela chat'e selam yazalım. Hemen. Size göstermek için yazdım. Zaten yabancı server. Gördüğünüz gibi böyle aynı Brookhaven'daki gibi çıkıyor yazılarda. Şimdi bir tane eve ışınlanalım ve ev alacağım. İlk baştaki evi alıyoruz. Bu oyunda da V I P var. Ama bende yok yani. Size hemen evi gezdireyim. Birazdan oyunun ismini vereceğim. Hemen yukarıya çıkalım. Birazcık yavaş yürüyor karakter. Zıplama tuşu falan da var bu arada, onu söylemeyi unuttum. Aynı ya, Brookhaven'daki gibi işte. Neyse aşağı ineyim bari, burada başka bir şey yok. Oyunun ismini vereyim ben hemen. İşte bu oyun böyle bir şey işte. Yani Roblox açılana kadar bununla idare edeceğiz artık. Neyse video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.